Merhaba değerli öğrenciler. Şimdi sizlerle fonksiyonlarla ilgili ders kitabındaki alıştırmaları çözeceğiz. Sayfa seksen beşte. Sayfa seksen beşten sonra seksen altı ve seksen yediyi çözerek fonksiyonlar konusunu tekrar etmiş olacağız. İlk soru basit bir fonksiyon sorusu. Fonksiyonun tanımı ile ilgili. A ve B gibi iki tane küme arasında yapılan eşlemenin fonksiyon olabilmesi için tanım kümesi dediğimiz A kümesinde açıkta eleman kalmayacak. Birincisi. İkincisi, bir eleman iki farklı elemanla eşleşemez. Soruda verilen bağıntıya baktığımızda birin hem A ile hem de B ile eşleştiğini görüyoruz. Bu nedenle bir B'yi ne yapmamız lazım? Çıkarmamız lazım. Bunu çıkardığımızda bu ifade ne olur? Bir fonksiyon olur. Zaten fonksiyon olabilmesi için bir bağıntının, bir eşlemenin bir elemanın iki tane sonucu olmaması gerekir. Bu nedenle bir A'yı ne yapacağız? Çıkaracağız. İkinci soruda elemanları A, B, C olan A kümesinin kümesi ile elemanları bir, iki, üç olan küme arasında bir fonksiyon tanımlayacağız ve bunu şema ile göstereceğiz. A'dan B'ye bir f fonksiyonu. Şimdi A, B, C elemanlarını bir, iki, üç ile eşleştireceğiz. Ama nasıl? Fonksiyonun tanımına uygun bir şekilde. Bir, bütün A, B, C'leri eşleyeceğiz. Sadece bir elemanla eşleyeceğiz. Evet. Ne yaptık? A'yı iki ile B'yi ne ile eşleştirebilirim ben? Hepsiyle de eşleştirebilirim. Bakın burada şuna dikkat edelim. Farklı iki tane eleman B'nin bir elemanıyla eşleşebilir. Bu fonksiyonun tanımına aykırı değil. Bu nedenle B'yi ikiye götürüyorum. C'yi de istediğime götürebilirim. bire de, ikiye de, üçe de bire götürelim. Böylece bir tane fonksiyon ne yapmış olduk? Tanımlayarak şemayla göstermiş olduk. Soruda bizden istemiyor ama biz şunları da yazabiliriz arkadaşlar. F A eşittir. A'nın sonucu ne? iki. iki ile eşleşmiş çünkü. F B ne? O da iki. F C ne? bir. Hatta biz F'yi liste biçiminde yazmak istersek nasıl yazacağız arkadaşlar? A virgül iki, B virgül iki, C virgül bir şeklinde yazabiliriz. Sorunun çözümüne geçmeden şöyle bir tanım değer kümesi nedir, görüntü kümesi nedir onu hatırlayalım. Bir fonksiyon tanımlandığında arkadaşlar iki küme arasında birinci kümenin adı tanım kümesi, ilk küme. Karşı taraftaki küme değer kümesi.
Ve tanım kümesinin elemanlarının eşleşmiş olduğu B'nin alt kümesi olan şu kümeye de görüntü kümesi diyoruz. Şimdi buna göre tanım kümesi nedir? İlk kümedir. E kümesidir. Elemanlarını yazarsak bir, iki, üç, dört. Değer kümesi hangisi? Karşı taraftaki F kümesi A, B, C, D, E. Görüntü kümesi ise F parantez E. Bakın nasıl yazıyoruz arkadaşlar? F, hangi fonksiyondursa o fonksiyonu yazıyoruz. Sonra parantez içerisinde tanım kümesini yazıyoruz. Burada tanım kümesi E olduğu için parantez içerisinde E'yi yazdık. Ve buraya yazacağımız bizim tanım kümesinin elemanlarıyla eşleşmiş olan elemanlar. Yani sonuçların kümesi oluyor arkadaşlar bir anlamda. Ki onlar da neler? A, B, C ve D'dir. Bu da nedir? Görüntü kümesidir. Yazalım. Tanım kümesi, değer kümesi, bu da görüntü kümesi. Dördüncü soruda bizden görüntü kümesini istiyor. Yani sonuçların kümesini istiyor. Şemaya gerek yok ama arkadaşlar şemayla da çözebiliriz. Fark etmez. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir ne ile eşleşmiş arkadaşlar? bir, beş ile, iki, altı ile, üç, üç ile, dört. Bir de şurada yedi vardı, onu yazmamıştık. Şimdi yazalım. dört ne ile? yedi ile. Görüntü kümesi neydi? Sonuçların kümesiydi arkadaşlar. Şimdi sonuçlar ne burada? Bakın. üç, beş, altı ve yedi. Bu nedenle görüntü kümesi F, tanım kümesini yazacağız. F A neler elemanları? üç, beş, altı, yedi. Kısaca bu şekilde liste biçiminde yazılırsa, verildiyse fonksiyon, ikililerin ikinci elemanları nedir? Görüntü kümesinin elemanlarıdır. Beşinci soru. Bir grafik verildiğinde o grafiğin bir fonksiyonun grafiği olup olmadığını nasıl anlayacağız? Onunla ilgili bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki bilgiyi bir hatırlayalım. Yani bir grafik verildiğinde onun bir fonksiyon olup olmadığını hangi bilgiyi kullanarak anlayacağız? Onunla ilgili bir bilgi. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Y eksenine paralel çizgiler çizeceğiz. Çizilen doğrular grafiği yalnız bir noktada kesmesi gerekir. Birden fazla noktada keserse o fonksiyon, o e, grafik fonksiyon grafiği değildir. Ya da x eksenine dik de diyebiliriz. Şimdi A şıkkından başlayalım. Ne yapacağız? Y eksenine paralel, yani x eksenine dik doğrular çizeceğiz. Çizilen her dik doğru, her dik doğru fonksiyonu bir noktada kesmesi gerekir sadece. Bakın burada her çizdiğimiz Y eksenine paralel çizgiler bir noktada kesiyor. Bir sonrakine bakalım. B'ye bakalım. Bakın bu da aynı şekilde sadece bir noktada kesiyor. Gördüğünüz gibi. Şurada bakın hepsi de bir noktada kesiyor. Şurada da aynı bakın bir noktada kesiyor. Ama buraya geldiğimizde bakın buraya dikkat edelim. Biraz bu daha farklı bir görüntüde olduğu için iyi yorumlamak lazım gençler. Şöyle bakın buradan çizersek grafiğe kaç noktada kesti? Bir noktada gibi görünüyor ama değil arkadaşlar. Bir sürü kesiyor bakın. Sonsuz sayıda noktada kestiği için bu bir fonksiyon grafiği değildir. Çünkü bunu isterseniz biraz da şöyle izah edeyim. Geriye gelelim. Mesela şurası dört ise şuralarda neler var? bir, iki, eksi bir, eksi iki gibi değerler var. dördün hem bir görüntüsü var demek. Yani dört hem birleşleşiyor, hem iki, iki ile eşleşiyor, hem eksi bir ile eşleşiyor, hem de eksi ikiye. Daha doğrusu sonsuz sayıda noktalarla eşleşir. Bu ise fonksiyon tanımına uygun değildir. Bu nedenle bu fonksiyon değil. Bu soruyu da arkadaşlar şema ile anlatayım. Şimdi bu fonksiyon nereden nereye? Reel sayılardan reel sayılara. Sonsuz elemanlı iki küme arasında tanımlanan bir doğrusal fonksiyon var. F fonksiyonu. Bu fonksiyonun kuralı ne? Bakın arkadaşlar burayı iyi anlarsak fonksiyonlar emin olun çok basit. Bu fonksiyon ne yapıyor? Tanım kümesindeki x elemanını değer kümesindeki hangi elemanla eşleştiriyor? O elemanın üç katının yedi eksi ile eşleştiriyor. Buraya yazalım bu kuralı. üç katının üç katının yedi eksi ile eşliyor herhangi bir elemanı. Şimdi buna göre f eksi bir nedir demek? Eksi birin karşı taraftaki karşılığı nedir diyor. E burada kural neydi? üç katının yedi eksi idi. Öyleyse f eksi biri bulmak için ne yapacağım? Bunun üç katını alacağım. Sonra yedi çıkartacağım. Bakın dikkat edin. üç çarpı eksi bir. Bu da nedir? Eksi ondur. F eksi birin sonucu eksi on. F dördün sonucu ne arkadaşlar? Ne yapacağız? Bakın dört katının yedi eksiğini bulacağız. Daha doğrusu şuradaki x'in yerine dört yazacağız. O da nedir? on iki eksi yediden beştir. Bizden ne istiyor? F eksi bir ile F dördün toplamı. Toplamını istiyor. Bu nedenle f eksi bir artı f dört nedir? beş eksi ondan eksi beştir.
Evet, burada yine bir tane fonksiyon verilmiş. Fonksiyonun kuralı verilmiş bize. Bu kuralı kullanarak F sıfır ile F beşin görüntülerini, yani sonuçlarını bulup toplayacağız. Şimdi fonksiyon nasıl tanımlanmış arkadaşlar? Parantez, parantez içerisinde x var. Karşı tarafta iki tane x var. Hem payda da x var hem payın x'i var. Yapacağımız şu arkadaşlar. Fonksiyonların mantığı şu, unutmayın. Parantez içerisinde ne varsa, yani mesela burada ne var? X var. Öyleyse karşı tarafta da x'in olduğu her yere aynı sayı gelecek. Şimdi birincisinde parantezin içerisindeki x'in yerine ne gelmiş? sıfır gelmiş. Bakın dikkat edin, çok basit. X'in yerine sıfır geldiğine göre şu iki x'in yerine de ne yazacağız? sıfır yazacağız. Ama şu sayılar hiç değişmeyecek. Bakın üç çarpı sıfır eksi beş, iki çarpı sıfır artı dört. Dikkat edin. Neler değişti? Bakın x'in yerine sıfır geldiği için şu iki tane x'in yerine de sıfır geldi. Diğer sayılar değişmedi. Buradan da işlemleri yaparsak eksi beş bölü dörttür F sıfırın sonucu. Yani sıfırın bu kural altında görüntüsü eksi beş bölü dörttür. Gelelim F beşe. F beşte de bakın x'in yerine ne geldi? Gördüğünüz gibi beş geldi. Öyleyse hem şurada hem şurada x'in yerine ne yazacağım? beş yazacağım. üç çarpı beş eksi beş, zaten burada eksi beş var. Bölü iki çarpı beş artı dört. Ne yapıyoruz? Bakın çok basit. X'lerin yerine ne geldiyse arkadaşlar karşı tarafta da x'in yerine aynı sayıyı yazıyoruz. F beş eşittir on beş eksi beşten on, on artı dörtten on dört. Bizden ne istiyordu? İkisinin toplamını istiyordu. Bakın F sıfır artı F beş ikisinin sonucunda bulduk. on bölü ki bunu şöyle de yapabiliriz. Sadeleştirelim. beş bölü yedi. Öyleyse ne yapacağız? beş bölü yedi ile eksi beş bölü dördü toplayacağız. Payda eşitleyelim. dört ile yedi ile. Buradan da ne olur? yirmi eksi otuz beş yirmi sekiz, o da eksi on beş bölü yirmi sekizdir. Herhangi bir sadeleştirme var mı bakalım. Yok. Öyleyse bu işlemin sonucu nedir? Eksi on beş bölü yirmi sekizdir.
Sayfa seksen beşte son soruya geldik arkadaşlar. Fonksiyonun kuralı ne? Ax artı dört. Buradaki a'nın ne olduğu belli değil ama şu verilmiş. Bakın f bir eşittir altı. Şimdi bakın şurada parantezin içerisinde ne var? X var. Burada ne var? bir var. Bu ne demek? Karşı tarafta x'in yerine de bir yazacağız ve sonucu ne olması lazım? altı olması lazım. Eşittir a çarpı bir artı dört. Buraya dikkat edin gençler. Bakın. İkisi de x olduğu için şuradaki x'in yerine ne yazdım? bir yazdım. Buradan a çarpı bir zaten a'dır. A artı dört eşittir altı. A eşittir iki oldu. Şimdi ne yapacağız? Getireceğiz bu bulmuş olduğumuz a'yı fonksiyonda yerine yazacağız. Yani biz fonksiyonun kuralını böylece bulmuş olduk. Fonksiyonun kuralı ne arkadaşlar? Herhangi bir elemanı, herhangi bir sayıyı ne yapıyor? Kendisinin, kendisinin iki katının dört fazlasına eşliyor. dört fazlasına götürecek. Öyleyse f dört eşittir. Bakın burada da bu sefer x'in yerine dört geldiği için şurada x'in yerine yazacağım ben. dört yazacağım. Dikkat edin. iki çarpı dört. Şuradaki dört zaten fonksiyonun kuralında vardı. Şu dört ise şuraya dört geldiği için dört yazdık. f dört eşittir sekiz artı dörtten nedir? on iki buluruz. Böylece sekiz tane soruyu çözmüş olduk. Bir sonraki videomuzda da seksen altıdaki fonksiyon sorularını çözeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.